Benim adım Derya, onunki Deniz. Denizin yurdu Urfa, benimki Karadeniz.
Uy ne bakıyorsun da, hamsi kafalı.
Aslan koçum benim, vay babam vay.
Siyahla beyaz, geceyle gündüz gibiyiz. Hep beraberiz biz, Derya ve Deniz. Siyahla beyaz, geceyle gündüz gibiyiz. Başlıyor dizimiz, Derya Deniz.
Aha, atını yedim işte. <laughs>
Uy, atımı nasıl yiyorsun Fezur'la da? Koskoca Fezur, tana, kuzu, tavuk dururken at yer mi hiç?
Yuh, cahil merkep. Yo, satrançta kuzuyla ineğin ne işi var? Ben yedim oldu.
Tamam oynayalım. Aha. Ben de sen o taşlarını tevirdim.
Ya ne yapıyorsun sen oğlum? Manyak mısın ya? Böyle taş oyunu yenir mi?
Ben yedim oldu. Ben böyle oynuyorum. İşine gelirse. <laughs>
Gelmiyor işime. Bana bak, bu satrançın tahtası da kafana geçecek ha.
Ha, susun be! Sizin gürültünüz yüzünden rüyamda hiçbir şey anlamıyorum. Tam da Gülnaz'ım bir şey dedi rüyamda.
Hadi be ana ya. Gülnaz sana ne der? Dese dese mö der.
Hadi be oradan mö'den mö'ye fark vardır. Ben Gülnaz'ımın mölemesinden her zaman ne demek istediğini anlıyorum.
Günaydın babalarımız. Günaydın babaannem.
Günaydın baba, günaydın baba.
Oy, birinin sevabına şu cahil adama satranç oynamayı öğretsin ha.
Esas şunu öğretin de dünyanın ilk satranç oynayan odunu bu evde olsun.
Kusura bakmayın, benim işe gitmem gerekiyor, öğretemem.
At fili yermiş. Te, daha neler.
Senin kale nasıl gidiyor be adam? Sen hiç Rumeli Hisarı'nın Üsküdar'a, Kadıköy'e doğru gittiğini gördün mü? Yo.
Yani ikinizin de çok iyi satranç bildiğiniz her halinizden belli oluyor.
Ah ah! Benim Gülnaz'ım inek olmasına rağmen o asil bir at ruhuna sahipti. L şeklinde giderdi hep.
Hepinize hoşça kalın. Ben kafayı yemeden hemen gidiyorum buradan.
Hadi hayatım güle güle, hoşça kal, hayırlı işler.
Ah ah! Bir gün gelecek merdane dürümsüz tek bir televole kalmayacak. Hatta işi ilerletip devlet Televole İşleri Bakanlığı'nı kuracağım ve bütün televoleler benden sorulacak.
Kolay gelsin Merdane Hanım.
Aa, o ne öyle? Ellerinde çiçekler, kapımda sırılsıklam.
Aa, başımdaki jöledir Merdane Hanım. Size evlenme teklif ederken böyle yakışıklı görüneyim diye sordum onu. <laughs>
Ne? Bana evlenme teklifi mi teklif edeceksin?
Aa, püh, bak ağzımdan kaçırdım ha. Tüh, ne olacak şimdi? Sana sürpriz etmeyi düşünüyordum. Ama neyse, madem ağzımdan kaçtı o zaman söylüyorum. Bugün sana evlenme teklif etmeye geldim Merdane.
O halde hemen cevabımı vereyim ki fazla vakit kaybetmiş olmayalım. Cevabım...
Evet.
Hayır.
Hayır mı? İyice düşündün mü Merdane? Yani sonra son pişmanlık neye yarar?
Aman, televoleye girmeden dünya evine girmem mümkün değil.
Ben televoleye çıkarırım seni. <laughs>
Ayol daha kendin televoleye çıkamamışken beni nasıl çıkaracaksın ki? Ama mesela eğer bir playboy olursan bu iş olabilir.
Playboy mu?
E tabi, tıpkı Erdal Acar gibi bir playboy olursan bu iş tamamdır.
Ha. Ha.
Abi bütün istediğim bu. Yapabilirsiniz değil mi abi?
Ya bu iş için, benim için o kadar zor değil. Yani Güneydoğu şivesini biliyorum ben.
Ula ben de Karadeniz'de olduğum için benim için de zor değil.
Aa, iyi abi ama biraz böyle oyunculuk istiyor ha.
Ya o kadarını merak etme canım. Tabii yaparız o kadarını.
İyi. İsmail abi bak seninkinin adı Meryem. Abi seninkinin adı da Zühre.
Meyrem. Zühre.
Nasıl Şehsuvar? <laughs> Playboylara benzedim mi ha?
Playboy ne ki Gafur kardeş? Yani tavşan kız mı?
Yok canım ya. Manken kızlarla eğlence yerlerinde bulunan kişi demektir.
E onlar böyle maymun gibi ortalıkta dolaşmak zorundalar mı?
Ne maymunu ya? Nereden çıkarıyorsun canım? Hadi canım sen de ne anlarsın Playboy'dan? Bir de şarkıcıyım, türkücüyüm diye sağda solda cezarsın. Hayret bir şey ya.
Cihariyeç, sevenler cüze mi cayım cüze.
Hadi oyna oyna.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk sevgilim.
Ne oldu? Ayarladın mı adamları?
Merak etme ayarladım. Birazdan gelirler. Hatta geldiler bile. Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Buyurun, kimi aramıştınız?
Ben Zöhre Hanım'ı aramıştım.
Zühre mi?
Ha.
Zühre Hanım mı? Ben çağırayım hemen. Zühre anne!
Efendim, ne var?
Sesine kurban.
Bu bey sana bakmış da.
Öyle mi? Buyurun, ne istemiştiniz?
Seni.
Ulan ne diyorsun sen be? Öldürürüm ulan seni!
Dur bir dakika dur. Sen benim kim olduğumu biliyorsun mu?
Ulan kim olursan ol ne fark edecek kırbu?
Ben Zöhre Hanım'ın beşik kertmesiyim.
Ne? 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 Ne beşiği, ne kertiği?
Vallahi öyle hemşerim. Zöhre benim 40 yıllık beşik kertmemdir. Rabbi Hanım'ın kızısı. Dün satılmış amcanın kızısı değil mi?
Vallahi doğru bildi anamla babamı.
Ama nasıl olur bu iş ya?
Olur olur, vallahi güzel olur. Gayet de güzel olur. O benim beşik kertmem değil mi? İstediğim zaman alır evlenir ha.
Ne yani sen şimdi Zühre'yi alacak mısın?
Alacağım.
Eğer şahit lazım olursa ben olurum.
Ulan hoppala! Ya ne kadar saçma bir olaydır bu ya.
Selamun aleyküm. İyi günler da.
İyi günler, buyurun.
Ben Meryem Hanım'ı aramıştım.
Aa, Meryem Hanım mı?
Ne?
Ne yapacaksınız Meryem Hanım'ı?
Ben Meryem'in beşik çertmesiyim.
Oy, sen ne diyorsun be? Bırak saçmalamayı da elimde bir kazan çıkma da çek git şuradan.
Meryem'i almadan şuradan şuraya gitmem. O benim beşik çertmemdir. Yani törelere göre helalimdir.
Oy, bunca sene sonra beşik kertmesi mi olur da? Adamı delirtme hadi.
Vallahi onu bunu bilmiyorum hemşerim. O benim beşik çertmemdir, helalimdir. Töreler böyle diyor, yoksa sen törelere karşı mı geliyorsun?
Hayır. Da ama töreler defa ne edeceğim ben şimdi?
Allah Allah, Allah Allah.
Çek elini da, çek elini.
Allah Allah.
Merhaba Merdane.
Ay, sen de kimsin? Sakın yaklaşma bana, bıçaklarım seni.
Hey, sakin ol ha. Ben Gaffur. Ama eski Gaffur değil. Playboy Gaffur. <laughs>
Ne playboyu ayol? Sen Lazboy olmuşsun.
Evet, he. Karşınızda Zamparalığın kitabının korsan baskısını yeniden yazan Gaffur duruyor. <laughs>
Öyle lafla playboy filan olunmaz. Mesela sen hiç mankenlerle filan görüldün mü?
Ha, yok.
Ya gördün mü bak, mankensiz playboy tavşansız sihirbaz gibidir. Hadi hadi, mankensiz playboy olmaz.
Olunmaz mı? O zaman ben gidip bir tane manken bulayım ha. Hey bye. Hoşça kal.
Bana bakın, size yarına kadar mühlet veriyorum. Eğer yarına kadar bizim kertmeleri verdiniz, verdiniz. Yoksa sizi şikayet edeceğim bütün memlekete. Niye törelere uymuyorsunuz? İşte o kadar.
Yarın çeliyoruz ha.
Ha. Hadi hadi.
Hadi. Hadi.
Güle güle.
Hadi.
Uy, al başına belayı karabasan gibi.
Ya 40 sene düşünsem böyle bir şey aklımın ucundan geçmez ha.
Baba, şimdi siz törelere uyacak mısınız? Hani töreleri savunan insanlarsınız da. Yani şimdi uymazsanız çok ayıp olur.
Hiç bilmiyorum. 40 senelik karımı elin adamına nasıl veririm ya?
Ya ben baştan beri söyledim bu töreler ne kadar saçma şeydir diye.
Uy, aynen ben de söylüyorum. Şimdi başımıza geldi.
Size.
Hayatım, bu sefer olacak galiba.
Olacak galiba, olacak. Sevgilim, mecburen kendileri törelere uymayacaklarına göre biz de uymak zorunda kalmayacağız.
Desene insan zekası töreyi yenecek.
Sevgilim, çok şanslısın. Böyle zeki, çevik bir kocan var.
Ama hayatım, unutmamak lazım ki her başarılı erkeğin arkasında da mutlaka bir kadın var.
Sevgilim, sen benim arkamda değilsin ki, yanımdasın.
Ya ben bir türlü hatırlayamıyorum.
Neyi hatırlamıyorsun?
Beşik kertmesi olduğumu.
Ya tabii hatırlayamazsın şapşal kadın. İnsan beşikteki günlerini hatırlar mı?
Öyle deme bey, benim hafızam çok kuvvetlidir. Ben ebemi bile hatırlıyorum.
Bana bak, sen kafayı iyice cozurttun ha. Yat uyu hadi yat.
Beni elin adamına vermeyeceksin değil mi Mahsun?
Töre neyse o uygulanacaktır Kaknem gelin. Böylece biz de senden kurtulmuş olacağız. He!
Uy, ne düşünüyorsun Tursun'um? Ha bu herifler peşin kertmesi oldum diye kızdı mı bana?
Sana niye kızayım ta? Senin suçun değil ki. Hıyar ailenin suçudur.
He, doğru söylüyorsun.
Hı.
Hala bu devirde çocuklarını peşin kertmesi yapan hıyar aileler var maalesef.
Hey, ne hıyarı be? Sen ne diyorsun? Ziber çabuk.
Tamam.
Ben de adam gibi dinliyorum senin gibi bir salağa. Tövbe tövbe.
Töre artık sona eriyor. Güle güle töre.
Evet hayatım, bunu gece dışarı çıkıp kutlayalım. Hatta töreye veda partisi yapalım.
Yapalım sevgilim, yapalım. Bir sen, bir ben, bir de töre.
Bakalım oyunumuzdan sonra da törede diretecekler mi?
Merak etme sevgilim. Bu oyundan sonra törenin T'sini hatırlamayacaklar.
Oyun mu?
Ha bu peşik kertmelerimiz de 40 sene beklediler, öyle çıktılar ortaya. İnsan hiç bu kadar geç kalır mı?
Benim kertmem de yani fena değil. Hatta yakışıklı bile denebilir. Ama seninki pek tipsizmiş canım.
Hadi be oradan. Esas benimki yakışıklı, seninki tipsiz.
<laughs> Hadi oradan. Benim kertmem Brad Pitt'in hık demiş burnundan düşmüştür.
Uy, burnunda kalaymış daha iyiymiş.
Sevgilim, sence ne düşünüyorlar?
Ne düşünecekler? Bunca yıllık eşlerinden ayrılacaklar ya, onun için üzülüyorlar.
Haftalardır bize çektirdiklerinin karşılığını şimdi alıyorlar işte.
Ya beşik kertmesi nasıl bir belaymış öğreniyorlar.
Sevgilim, düşünmekle törelerden kurtulunsaydı hindiler yılbaşında kesilmekten kurtulurdu.
Of of. Ben mankeni nereden bulacağım ya? Acaba bir tane plastik vitrin mankeni bulsam? Yok canım, olur mu? Olmaz olmaz canım, saçmalıyorum ya. Nereden olacak ama?
Bir tane sucuklu tost istiyorum.
Peki efendim, hemen. Olur mu acaba canım? <laughs> Neden olmasın? Olur tabii ya. <laughs> Pek manken kılığı da yok ama olsun. Ya, battal bedenleri tanıtan bir manken olamaz mı? Olur. <laughs> Efendim, size benim bir teklifim olacak. Yani kısa bir süre için benim sevgilim, yani geçici sevgilim olur musunuz acaba?
Hadi be manyak! Bir tost aldım diye nereden senin sevgilin olacakmışım?
Ama ben...
Ben tostu parasıyla alıyorum salak şey.
Tamam haklısınız da manken olarak diyordum yani, kısa bir süre için olur mu?
Bana bak, seni şikayet ederim.
Aa, beni yanlış anladınız hanımefendi ya. Ben manken olarak... Aman be, yanlış anlarsan anla. Ha, totişko manken seni ha.
Ne oldu Gaffur kardeş? Müşteri niye sinirlenmişti öyle ya?
Aman boş ver Şehzat. Zaten canım çok sıkılıyor.
Ne oldu? Yine merdane mi?
Merdane. Benim playboy olmamı istiyor. Yanımda da bir tane manken görmek istiyormuş.
E sen de bul bir manken götür.
Nereden bulayım Şefsuar? Manken pazarı mı var cidiyim sen geldiğim ha?
E doğru söylüyorsun Gaffur kardeşim.
Hani diyorum ki birisi manken kılığına girmeyi kabul etse ben de ona en az 5 tane kaset yapardım ha.
Nasıl yani? Vallahi kusura bakma ama pek anlayamadım Gaffur kardeşim.
Şefsuar, Manken kılığına girersen eğer, merdanenin yanına gidersek birlikte ben sana en az 5 tane kaset yaparım ha.
Sen iyice kafayı üşütmüşsün be. Ben kadın kılığına gireceğim, sokaklarda yürüyeceğim he.
Yürümeyeceksin, ben seni taksiyle götürürüm.
Yok bir de belediye otobüsüyle gitseydik.
Kabul ettin değil mi?
Ne diyeyim, kaset uğruna bir kadın olmadığım kalmıştı. Bir de onu deneyelim bari.
Of of. Pef pef.
Bence beşik kertmesinin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlıyorlar.
Bence de, bence de.
Ne zaman geleceklerdi bizimkiler?
Birazdan gelirler.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Biz geldik.
Ama ne sevindik ne sevindik.
Beşik kertmeleri değil de mezar kertmeleri olsaymışık keşke.
Evet, artık bugün bu işi bitirelim diyoruz. Bizim kertmeleri alıp gidelim diyoruz.
Madem töreler öyle değil, biz de buna uymak zorundayız. Öyle değil mi?
Sana kurban olayım.
Merhaba Merdane, hey, ne haber? Manken manitamla geçiyorduk, şöyle bir uğrayalım dedik. Tanıştırayım, manken manitam Sivaslı Barbie. Merhaba desene Barbie.
Merhaba. Merhaba.
Yani bula bula bu paçoz karıyı mı buldun? Ayol seni değil televoleye, Discovery Channel'ın pavyon belgeseline bile çekmezler.
Aa, taş gibi mankenim ben halbuki.
E tabi herhalde seni olsa olsa deli gömleği defilesine çıkartıyorlardır.
Aa, o kadar da değil canım. <laughs> Sivaslı Barbie hanımefendi zaten elbise mankenliği yapmıyor.
Ya peki ne mankenliği yapıyormuş?
Konu mankenliği yapıyor. Cinayet işlendiğinde ceset olması gerektiğinde mankenlik yapıyor.
Ha hay, zaten bu tip sizden olsa olsa ancak ceset olur.
Aa, bana bak, benimle doğru konuş, yoksa ağzını cart diye ayırırım senin be.
Ağzımı yırtacakmış. Asıl ben senin o koca kafanı kırayım da gör. Al, al, al. Sana da zaten. Al, al, al dur be, al.
Aman durun kızlar, yapmayın. Ama yapabilirsiniz canım. Ne güzel, benim için başka bir kadını dövüyor. Demek ki merdanenin benden de canı varmış ha.
Bak hemşerim, biz namusumuzla yaşayan insanlarız. Bizde yanlış olmaz, tamam mı?
Al sana. Al. Boynu devrilsin ya.
Gördün mü? Senin yüzünden bütün foyamız meydana çıktı. Hadi gidelim hadi.
Defolun. Tamam, üçkağıtçılar.
Neyse artık karar verin. Şimdi siz karıları, kertmelerimizi bize veriyorsunuz mu, vermiyorsunuz mu?
Evet, veriyoruz. Buyurun alın.
Aa, baba, ne yani sen şimdi annemi bu adama mı vereceksin?
Oğlum, bilmiyor musun? Töreler her şeyden önemlidir. Ha? Törelerin kestiği parmak acımaz.
Mazlum ne diyorsun sen ya?
Hayatının en doğru kararını vermiştir.
Baba, sen annemi vermeyeceksin değil mi?
Hı. Maalesef vereceğim.
Oy.
Töreler fertiyeyse vermek lazımdır.
Oy Dursun'um, ha bu kadar kolay mı vazgeçeysin benden?
Gel böyle. Al kertmeni. Buyur.
Sen de al çertmeni.
Şimdi hakikaten veriyorsunuz mu?
Evet, veriyoruz.
Almasak mı?
Olmaz. Töreler icabı alacaksınız.
Yok yok, ben vazgeçtim. Almasak daha iyi olur. Parçalı yok.
O zaman kalsınlar bari emaneten.
He, istedikleri zaman veririz. Dur sen Cem.
Benim adım Derya, onunki Deniz. Denizin yurdu Urfa, benimki Karadeniz.
Uy ne bakıyorsun da, hepsi kapalı.
Aslan koçum benim, vay babam vay.
Siyahla beyaz, geceyle gündüz gibi.